Psikanaliz ya da bireysel psikoloji ya da derinlik psikolojisine dair üç tane kitap tanıtmak istiyorum. En önemlisi, en başta belki de okunması gereken kitap Carl Gustav Jung'un Anılar, Düşler, Düşünceler isimli kitabı. Jung'dan sonra Alfred Adler'in özellikle konferanslarından oluşan bir kitap, İnsanı Tanıma Sanatı, yine mutlaka okunması gereken eserlerden diye düşünüyorum. Alfred Adler, "Duygular kanıt niteliği taşıyamaz" demiştir. Sonunda her iki yazarın da aslında bir dönem hocası diyebileceğimiz Sigmund Freud'a ait Sanat ve Sanatçılar Üzerine isimli kitap. Bu her üç kitabın da mutlaka okunması, okutulması gerektiğini düşünmekteyim. Okuyalım, okutalım, dünya daha güzel bir yer haline gelsin.